Yâ Rab belâ-yı aşk ile kıl müptela beni, bir dem belâ-yı aşktan etme cüda beni. Baktığımız zaman beyitte zaten resimde de görüyorsunuz Mecnun temsili söz konusu. Aşktan bir deri bir kemik kalmış. Aşk yolunda kendisini mahvetmiş ki bu beyit de o hikayeden alınma. Çünkü Kays adı verilen kahramanımız cünun ya da cinnet belirtileri gösterdiği anda babası tarafından Kabe'ye götürülüyor. Hani akıl hastalarına ona yüz sürmenin iyi geleceğine yönelik telkinler üzerine bunu yapıyorlar. Kays gidiyor Fuzuli'nin anlattığı hikayede ve orada şöyle dua ediyor işte: Ya Rab belâ-yı aşk ile kıl müptela beni, bir dem belâ-yı aşktan etme cüda beni. Kelimelere bakalım. Bela, musibet, felaket, fenalık bu anlamlara geliyor. Müptela, düşkün, tutkun, bağımlı. İşte bir şeye uğramış, bir şeye yakalanmış anlamları var. Cüda etmek, efendim ayırmak, uzak düşürmek gibi anlamlara geliyor. Bunları üst üste koyduğumuzda Mecnun Kabe'ye kapandığında, değil mi, yüzüstü, orada nasıl dua etmiş? Şöyle dua etmiş. Allah'ım beni aşk belasına bağımlı hale getir. Beni bir an bile aşk belasından ayırma demiş. Sanırım duası da kabul olmuş.